Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şu an Free Roger'e gireceğiz. Hemen giriyoruz. Şu an yükleniyor.
Şu an doluyor arkadaşlar. Ben de Eymen'in yanındayım. Ben Eymen'in böyle şeyler yapıyorum. Tableti gölgesinden görebilirsiniz. Telefonu tutuyorum şu an.
Bir dakika.
Arkadaşlar babamın telefondan yapıyoruz. İkisi de aynıdan bağlanıyor.
Gir lan.
Eymen babası benim benden bağlanıyor. Eymen'in videoları izliyor. Biz kardeş ikimizin de YouTube kanalı var değil mi Eymen? Eymen yapmasın.
Aman başka oyuna girelim. Free Roger'e giremiyorum. Şeye girelim ister.
Ama süre dolu Eymen. Süre kaç dakika var?
Ha. Tamam, hemen kodumuzu yazalım. Bu, bu kodu bilmeyen. Ee, Demir Adam Simülatör iki beta, onu oynayacağız. Kod yazacağım. O kod ee, bilgisayar oyunu aslında ama bir kod yazınca da tablet telefonda oluyor. Hemen ben size yazacağım.
Kat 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 katı biliyor. Yalan söyleme arkadaşlara. Yalan söylemek çok kötü bir şey.
Bazı, bazılar biliyor, bilmiyorum.
Bakın.
Ama bu oyun.
Bak bak. Şu an aşkım. Arkadaşlar benim bir kedimiz var Eymen'le beraber. Eskiden kuşumuz vardı. Ee, ikisi de erkek. Bu şu an erkek. E, mavişin, a, maviş de adı. Maviydi. Eymen koydu. Hep kendisi de koyuyor. Hep o koyuyor zaten. Bugün değil Eymen. E, abimin doğum günü.
Ha.
Abime doğum günü kutlu olmasını dileyim.
Bir dakika. Hemen yazıyorum.
Kutu yazıyor. Kutu bakın. Roblox geçiyor.
Bir dakika. Bakın şu kelime. Tam görüyor musunuz? Dur bakın şu. Sonra gönderiye basıyorsunuz. Buradan bir...
Bak şimdi nereye götüreyim kanka?
Dur bir dakika. Şey olmadı. Evet.
<laughs> Çok komik ya. Allah'ım.
İsterseniz cal.
Cal Suite diye yazı da yazabilir. Ben Cal Suite
Oho.
S nerede?
Benim kokum başka.
Hemen.
Arkadaşlar şu an yapıyorlar.
Ol olmuyor lan Mark.
Arkadaşlar şu an annemden çoraplarımı giyiyor.
Mark olmuyor.
Buz gibi la. Anne ayakları buz gibi yapıyor.
Mark olmuyor.
Bilmiyorum aşkım. Getir. Elini elini getir.
Ay bebek gibisin.
Geberdim.
Öldün mü? <laughs>
Ana ben size göstereyim değil mi?
Patronuma gel.
İşte bu kadar. Ee, ben size göstereyim diye bazı şeyleri.
Murakavına geleyim hemen.
Murakami'nin de siz, size bir gizem göstereceğim.
Hemen Murakavı
Bildiğiniz A F K yazıyoruz ya.
Murakavında ben gizli bir yer bulmuşum. Notebook'ta adamlar gösterdi.
Hmm.
Göstereyim mi?
Dur ben.
Hoppala ula gula. Neredeydim paralara? Söyle söyle. Bak sakın cinler izlemesin bak bu video. Sakın. Bebekler de izlemesin demeyin ha.
Bebekler.
Bebekler izlemesin.
Bebekler de izliyor. Ne zararı var ki?
Öğrenmesin öyle şeyler.
Aynen oyuncu olmuş.
Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor yükledi. Bakın böyle bir şey Roblox. Yüklerseniz siz
Roblox'u bilmeyen yok.
Roblox yazısınız arkadaşlar çıkar.
Yani bilmeyenler için şöyle. Logosu şöyle geç.
Aynen öyle. Ben gösterdim Elmas niye gösteriyor? <coughs>
Dakika oyuna başlıyorum.
Başlıyor bakın etraf böyle gelecek. Şu an etrafı göstereceğiz. Sizlerle birlikte.
Yani ya herkes biliyor ya. Bir sus.
Bilmeyenler de var.
Bir de şu var bak.
Bir de tipsiz sular.
Tipsiz.
Tipsiz sular. Gördün mü arkadaşlar? Hiç korkmayacağım.
Burada neyse.
Gördün mü?
Oyunumuz başladı.
Sevdiğimi gösterdim mi?
Ya tut.
Arkadaşlar ben Eymen'in kardeşiyim. O benden büyük.
Bir dakika.
Kızıma da Eylül benim.
A F K yazacağım.
A F K, A F K.
Ya sus.
Hı.
A F K. Aa, küçük harfle yazınca oluyordu. At çıkart. Aa, ilk önce bir atınızı çıkarttım. Ben yanlış yaptım. Ee, bir saniye bekliyorum.
Hangi renk yapacağım atını?
Eh.
Siyah yapayım mı?
At çıkartayım.
Niye kalmıyor?
Çünkü e, tam bir yol. Eh.
Çıktı mı?
Dur bakayım.
Olmuyor. Kaykay sürebilirsin bir kutu kaykay. Allah.
Gıcık oldum hataya. O gizemimi göstermek istiyorsanız ama bir şartım var. Bir videoya beş yüz like gelirse göstereceğim, tamam mı?
Yok yok yüz like gelsin.
Ha şimdi mi göstereyim? At çıkarsa gösteriyorum. Duanızı edin, inşallah çıkar değil.
yüz, sen yüz like gelmiyor işi çıkmıyor değil mi Eymen?
Olmuyor. Arkadaşlar size bir ipucu vereyim. Bunu biliyor musunuz?
Herkes bilir Eymen. Kaykay.
Dur bir dakika.
Gerçekte de olur.
Ne şu an otuz beş. otuz beş. Ee, şeye doğru gideyim. Bırak şunu. Uçakta paraşütle atlayabiliyoruz. Bilmeyenleri ben söyleyeyim. Yalnız bilmeyenler de e, silahla geçersiniz.
Sırayla geçerse çok akıllı. Vallahi sırayla geçseniz biri.
E, algılıyor gibi. Bak bak.
Ölçek bak şimdi.
Bak şimdi.
Bakın. Evet çaldırmaya başım.
Hmm.
Kilotlusun vallahi arkadaşlarımızı göstereyim. Roblox'ta kilotlu. <laughs>
Eşhedü en la illallah.
Aminle.
Zıpladıktan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü çok uzun sürmez. Zıplıyorum. Zıpladım. Bırak.
Eymen niye bırakmaktı?
Ama bırakılmıyor lan.
He.
Heh. Hadi bay bay.
Oo, gele gele buraya gitmiş.